Arslan Bulut, yedi Şubat iki bin yirmi beş, Yeni Çağ. Öcalan'ı Türkiye'ye veren kimdi? Trump'ın Filistinliler Gazze'yi boşaltsın sözleri sadece İslam dünyasına değil, bütün dünyaya kabadayılık yapmaktır. Bilindiği gibi Trump, Grönland'a el koyacağını, Kanada'yı Amerika'nın eyaleti haline getireceğini, Panama'yı da Amerika'ya katacağını, Meksika Körfezi'nin artık Amerikan Körfezi olarak anılacağını söyledikten sonra Gazze'nin çok güzel bir yer olduğunu, buradaki Filistinlilerin Mısır ve Ürdün'de yapılacak konutlara taşınması gerektiğini ve bunu sağlayacaklarını bildirdi. Trump son olarak Filistinlilerin başka ülkelere de gidebileceğini söyledi. Benim yorumum, bütün bunlar Amerika'nın mevcut uluslararası düzeni tamamen rafa kaldıracağına dair bir hazırlık içinde olduğunu gösteriyor. Tabii böyle bir durumda Birleşmiş Milletler'in de tarihe karışacağı anlaşılıyor şeklindeydi. Rusya Dışişleri Bakanı Sergey Lavrov da nihayet Amerika Başkanı Donald Trump'ın Washington'ın Gazze şeridini devralmasını ve Filistinlilerin Gazze'den ayrılmasını öngören planını eleştirerek uluslararası hukukun üstünlüğünün artık görmezden gelindiğini vurguladı. Sputnik'in haberine göre Lavrov, bu tutumla uluslararası hukukun üstünlüğü kültürü reddediliyor. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin kararları iptal ediliyor. Bu eğilim devam edecek, dedi. Lavrov, Trump'ın Gazze planının uluslararası hukuk normlarını ortadan kaldırma eğilimiyle bağlantılı olduğunu ve bunun özellikle Orta Doğu'daki konularda uygulandığını da belirtti. Lavrov, Trump'ın Ukrayna'nın NATO'ya katılma isteğini bir hata olarak nitelemesini de yorumladı ve ilk kez batılı bir lider böyle bir açıklama yaptı ve bunu memnuniyetle karşılıyoruz, dedi. Trump'ın uluslararası hukuk normlarını sadece Gazze'de, Somali'de, Afganistan'da, Irak'ta, Libya'da, Yemen'de ve Suriye'de değil, Kanada'da, Grönland'da, Panama'da ve Meksika Körfezi'nde ortadan kaldıracağı anlaşılıyor. Sıra Avrupa'ya da gelecek. Trump'ın Gazze konusundaki açıklamalarına Mısır ve Ürdün'den sonra Türkiye'de tepki gösterdi. Hatta Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Trump'ın Gazze planıyla ilgili tehcir meselesi ne bölgenin ne bizim kabul edebileceğimiz bir durum. Bunu düşünmek bile abesle iştigal, tartışmaya açılması bile yanlış ifadelerini kullandı. Fransa Dışişleri Bakanlığı açıklamasında da Gazze halkının zorla yerinden edilmesi, uluslararası hukukun ihlali ve Filistinlilerin meşru taleplerine yönelik bir saldırı demektir. Fransa, işgal altındaki Batı Şeria'nın da tek taraflı ilhakına karşı çıkmayı sürdürecektir denildi. Tabii karşı çıkmak iyi de Trump'ı veya Amerika'yı bu tepkiler durdurmaz. Uluslararası hukuk normları ancak Amerika ile aynı oranda bir güç gösterisiyle korunabilir ama Çin ve Rusya böyle bir politika izlemekten çok uzak görünüyor.
Zaten Amerika ve Rusya orduları İkinci Dünya Savaşı sonrasında Berlin'de buluşmuş, bulundukları konumları esas alarak Berlin'i ve Almanya'yı ortadan ikiye bölmüş ve İngiltere ile birlikte Yalta'da dünyayı nüfuz alanları olarak paylaşmıştı. Suriye'de bile Amerika ve Rus savaş uçaklarının her uçuşu karşı tarafa bildiriliyordu. Amerika şimdi Kanada ve Grönland'daki doğal servete el koymaya karar vermiş. Afganistan, Irak ve Suriye'yi çökerttikten sonra İsrail'i büyütmenin planlarını hazırlamış görünüyor. Süreç on dört ay önce Hamas saldırısıyla başladı. Emekli General Nejat Eslen, Hamas içinden bir grubun İsrail'e saldırısının makro bir planın parçası olabileceği konusunda şüpheler artıyor. Hamas'ın saldırısı İsrail'e askeri harekat imkanı sağladı. elli bin Filistinli öldürüldü. Gazze bombalarla yıkıldı. Gazze harap oldu. Trump şimdi bu durumu gerekçe göstererek Gazze'ye el koymak, Filistinlileri Gazze'den çıkarmak istiyor. Böylece hem İsrail Gazze'yi ele geçirerek genişleyecek hem de Gazze'nin kıta sahanlığındaki enerji kaynakları İsrail'in olacak diyor. Amerika desteğiyle Gazze'yi yerle bir ettikten sonra Lübnan'da içine patlayıcı yerleştirilmiş cep telefonları ve çağrı cihazları vererek Hizbullah'ı çökerten, bu sayede Suriye'de İran'la Rusya'yı devre dışı bırakan, H T Ş'yi iktidar yapan ve Suriye'nin askeri altyapısını yok eden İsrail, bütün bunları Hamas saldırısını bahane ederek yapmadı mı? Güdümlü örgütlerle Amerika ve İsrail bölgedeki bütün devletlere boyun eğdiriyor. Amerika şimdi de Suriye'deki askerlerini çekmekten söz ediyor. Abdullah Öcalan gelsin mecliste konuşsun çağrısı ve ardından süreci baltalayacağız diyen Ümit Özdağ'ın tutuklanması bu olaylardan bağımsız değil. Yalnız Amerika Birleşik Devletleri sonunda şahmat diyebilmek için İran'a karşı kullanmak istediği Türkiye'ye P K K, P Y D, Y P G gibi örgütleri yani piyonlarını yem olarak verebilir. Öcalan'ı da Türkiye'ye Amerika vermemiş miydi? Arslan Bulut.